Evet arkadaşlar, yeni makinemizin denemesini yapacağız. YC makine şu anda. Makaron koyma ve kutulamayı göstereceğiz sizlere arkadaşlar. Evet, ustamız yardımcı oluyor bize. Makaronu ürünü koyma yerleştirme şeklimiz. İlk başlangıç aşamasında yan taraftan direktmen hiçbir şey yapmadan direkt koyabilirsiniz. Problem değil. Onu ayarlayayım, bunu ayarlayayım, öyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Direkt atın, hiç şey yapmayın. Sonra çok az bir titreşimi, titreşim de değil aslında. Oynatırsanız kendi zaten yerleşiyor arkadaşlar. Herhangi bir mücadele vermenize gerek yok. Evet. Bunu tütün makaronu koyma, makaronu makineye koyduğumuz tepsilerle de yapabilirsiniz. Daha sonra o size kalmış bir şey. Olduğu gibi boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kapatıyoruz. Bunu tabii 1, 2, 3 uçlarına dikkat edin.
Uçlarında çok boş olduğunu söylüyor.
Uçları boştur. Buna rağmen makinemize o kadar güveniyoruz arkadaşlar. Açıkçası bu kadar boş olmasına rağmen biz bununla bu şekilde test etmeye karar verdik. Çünkü herkes dolusunu zaten yapıyor.
Yok, boş bir tane boş atacak zaten.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Birinciyi bastık arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken av.
Hı, pardon, tutamadım. Ama hizalar aynı oldu.
Olsun, sorun değil. Tamam. Dikkat etmeniz gereken bu aşamada içeriye yeter ne fazla ne eksik aynı oranda titreşimi makaronu indirecek şekilde ayarlamanızdır. Hız olayını, speed olayını ayarladıktan sonra gerisinin bir önemi yok arkadaşlar. Evet. Makaronlarımızın ucu boş olduğu için biraz içeri düşüyor arkadaşlar.
Burada da yani onun için hızlandırıyoruz.
Şuradan da bakarsanız eğer normalde düzgün olsa, aralar kesimde düzgün olsa daha düzgün inecekler.
Normalde aralar evet.
Ama burada böyle bir problemimiz olduğu için, şu an uçlar boş olduğu için bakın uçlar neredeyse tamamen boş. Buna rağmen hatasız bir şekilde arkadaşlar, hatasız bir şekilde doldurabiliyoruz. Bu çok önemli çünkü genelde uç boş olduğu için zaten gidiyor.
Baksana. Uç boş.
Genelde bunlarda uç boş olduğu zaman katlamaya da farklı problemlerle karşı karşıya kalırsınız. Makinemizde böyle bir hata yok arkadaşlar. Güvenle alabilirsiniz, kesinlikle itimat edebilirsiniz. Uçları hepsi boş olmasına rağmen bakın. Bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle durduruyorum. Uçlarına lütfen dikkat edin. Yarıya kadar boş. Bunların uçlarında da yine boşluklar keza aynı. 1 santim 2 santim olanlar var arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz.
Hı.
Evet. Biz de nazar vereceğiz.
Gayet.
Olabilir.